Evet arkadaşlar, bölüm altıya hoş geldiniz. Yepyeni bölümde karşınızdayım. Hatırlarsanız bir önceki bölümde uzun bir yolculuğa çıkmıştık. Nereye gittiğimizi bilmiyorduk açıkçası. Bilgisayardan sinyali aldığımızda ve tadam! Artık hikaye moduna başlayabiliriz. Yeni görevler, yeni maceralar, yeni heyecanlar. Şimdi teknemi saldım. Beni buraya kadar getirdi. Burada artık bir sinyal almıştık. O sinyale ulaşıyoruz. Öncelikle ben şunu yapayım. Ben biraz daha yanaşayım buraya. Çok uzak kaldım. Köpek balığı yoldayken saldırmasın. Artık yavaş yavaş buraları da keşfetmeye başlarız. Sanırım ulaşabiliyorum değil mi? Evet, yaklaşıyoruz gitgide. Hatta pedal kullanalım. Biraz daha hızlı yaklaştırsın bizi. Ama şeye de ulaşmam lazım. Çapaya çarpmayalım çünkü gemimiz yön değiştirmesin. Koş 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 koş. Tamamdır, süper oldu. Şimdi çeşitli yemekler yaptım. Çok ihtiyacımız olur mu bilmiyorum ama balık gelmeden ulaşayım ben şuralara. Oo, bir şeyler var. Malzemeler var içerilerde. Nefes alalım. Öyle girelim. En alt kattan başlayalım. Karanlık biraz biliyorum ama konuda yapabileceğim hiçbir şey yok. Işık kaynağım yok o yüzden. Burada metalleri direkt toplayabiliyorum. Normalde bunları kazmam gerekirdi ama. Evet. Aa, bir sürü malzeme çıktı. Çelik kanca falan çıktı. Güzel. En azından bizi bir metal harcamaktan kurtardı. İkinci katımıza bakalım nelerimiz var. Not bulduk bir tane. Başka, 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 başka bir şeylerimiz var mı? Hmm, sandık var arkada. Yemek tarifi bulduk. Mantar omleti diye. Sanırım yumurta gerektirecek ama onu yapamam. Yumurtam yok çünkü. Evet. Şimdi artık hikaye moduna başladık. Yani hikayelere ilerlemeye başladık oyunda. Ben bu üst kata nasıl çıkacağım? Merdiven var mı buralarda bir yerde? Merdiven var mı? Var mı? Var mı? Var mı? Ben göremiyorum sanırım. Buradan atlayabiliyor muyum? Ha, atlayabildim. Güzel. Şimdi sırayla gidelim olmazsa. Her şeyi toplayalım. Her şeyi öğrenelim. Neler varmış burada? Robbie, boat's gone. Bruce is after me. Gonna stay here until I find a way off this place, Mike. Mike demiş ki Robbie'ye seslenmiş. Botun gittiğini söylemiş. Bruce benim peşimde diyor. Bruce neyden bahsediyor bilmiyorum. Belki köpek balığı olabilir Bruce dediği şey. İsim vermiş yani ona. Burada kalacağım bir yolunu bulasıya kadar demiş. Bakalım. Ee, bir köpek balığı yakaladım. Onun adını Bruce koydum. He. Aa, kafesi hatta buraya koymuşlar köpek balığını. Buradaki çalışanlar. Sonra işte burada da ondan bahsetmiş. Bruce dediği şey köpek balığının adıymış. Güzel, değişik. B bir, B iki, bu B üç mü? Galiba B üçtür. Hemen bakalım B bire. B birde iki tane plastiğimiz varmış. Ve burada bir tane notumuz varmış. Okuruz bunları da. Çok gerek duyacağım sanmıyorum ama. Hemen bunun üstüne bakalım.
Yine bir tane şey. O güzel, bol bol metalik malzeme çıktı. Evet. Bunun arkasında bir şey var mı? Yok, bu zaten benim gibi. Bir an onu atlayabileceğim mi diye düşündüm. Göz yanılması yaşadım. Tamam. B bir bitti. Sıra B ikide. Sırayla gidelim öyle hani karıştırmayalım. B ikide bir şey var mı? Yok, gözükmüyor. Bunun üstüne çıkabiliyor muyum? Evet, çıkabildim. Aa, üst kata çıkacağız. Ona yapma, onu yapmayalım. Buradan gidelim. Bakalım bakalım. Hurda metal, plastik, plastik. Evet. Sıra B üçtü bu galiba. Buraya gelmiştim ama bunun içine girebiliyor muydum? Tekrar bir kombi kontrol yapayım. Yok, giremiyorum. Tamam. Üst kata çıkmaya başlayalım artık. Tırmanıyoruz gitgide zaten. Bunun için buradan çıkabiliriz herhalde. Evet. Biraz garip yapmışlar tırmanma şeylerini ama çok da zorlamıyor. Güzel bir ekran görüntüsü olur burada hatta. Şöyle yapayım. Hmm. Evet. Değişik. Hoş duruyor. Trace. Notun adı Trace. Bakarız, bunları okuruz zaten. Plastikleri topladık. Grafiti yapmışlar. Bir şey yazmıyor. Ha, bir şey yazı var. Took boat won't be back. Tekneyi aldım, geri dönmeyeceğim diyor. Herhalde biri birini sattı. Kaçtı gitti yani. Ondan bahsediyor. Güzel, orada bir şeyler var. Ona bakacağım tekrar. Evet, aynı yere çıkıyor. Başka bir yer yok. Buradan üst kata çıkılıyor sanırım. Hindistan cevizi tavuk yemek tarifi bulduk bu arada. Evet, bir üst kata çıktık artık. Evet. Burada bir şeyler var mı? Yok. Buradan çıkabiliyor muyum? Oo, çıkamıyorum. Düşmeyeyim. Buradan da çıkamayacağım. O zaman he, buradan gideceğiz. Tamamdır. Buradan da bir ilerleyelim bakalım. Düşmeden. Güzel. İşte bu tırmanma yerleri biraz garip olmuş ama hallederiz. Bundan sonra dediğim gibi serideki keşifler, oyunlar çok hızlanacak. Niye diye sorarsanız açıkçası ben vakit çalmak istemiyorum kimseden. Yani bütün tedarik edeceğimiz malzemeleri tedarik ettik neredeyse. Çok fazla miktarda malzeme topladık. Bunların da hakkını verelim artık. Hızlı hızlı bitirebilmek amacıyla zaten bu kadar büyük tekne yaptım, bu kadar malzeme topladım gördüğünüz gibi. Amacım oydu açıkçası. İlk, ilk başta. O yüzden birazcık malzeme toplama ve gelişme, her birini tek tek anlatma aşamasıyla uğraştım. Hala tırmanıyorum. Buradan içine giremiyordum değil mi? Emin olayım. Giriş gözükmüyor. Evet. Tırmanmaya devam edeceğim. Bakalım ne yapacağız. Bu arada ben not defterini göstermeyi unuttum bir diğer bölümde. X bilgisayara yaptığımız zaman sinyal geliyor. Sinyal de buraya getirdi bizi. Radyo kulesi, yani bu kuleye geldik biz. Bulduğumuz notlar buralarda.
Tırvırı şeyler bizim ailemiz falan herhalde. Onları falan gösteriyor. T'ye bastığım zaman gözüküyor. Bu kaldırdım ben şimdi bunu. Tırmanalım bakalım. Evet. Neler varmış. Bunu alamıyor muyum? Alamıyorum. Bunu aldım. Yeni bir not. Aa, kafa lambası. Yeni bir eşya tarifi bulduk. Ütopya diye bir yere gideceğiz galiba. Bakalım. Aa, bakın burada Vatasagan diye bir yer açıldı. kırk altı otuz dört yeni koordinat geldi. People diyor. İnsanlar var galiba burada diyor. Tamam. Yani demek istiyor ki bu bölümde artık Vatasagan'a doğru ilerleyeceğiz. Bir sonraki bölümde orayı keşfedeceğiz. Almadığım bir şey kalmadı herhalde. Son bir kez göz ucuyla bakayım ama. Evet, girdim hepsine ya. Gündüz vakti de şöyle bir görelim. Nasıl bir yerde. Hatta üstüne tırmanayım. Ta tepeden göstereyim. Artık kafa lambası lazım olacak. Onu bir inşa edelim bakalım nasıl duruyormuş, neymiş, ne değilmiş görelim. Anlamış oluruz. Aa, buraya çıkabiliyor muyum? Çıkamıyorum üstüne. Şöyle yapalım. Evet, güzel durdu. Hatta şöyle yapalım. <laughs> Bunu da yeni keşfettim bu arada bu tuşları da. Yani bilmiyordum. E birmiş burası da. Tam kulenin olduğu yer. Gayet güzel. Hemen şeylerimizi açalım. Buradan düşersem ölürüm. Hoppa. Bir fırt aldı. Alsın, canı sağ olsun. Şimdi otuz altı, kırk altı otuz dört, kırk altı otuz dört unutmayalım. Tek tek bakmak <laughs> istemiyorum tekrardan. Bunu açtık. Dediğim gibi seksen altı doksan yediye geldik. Burada ayarlıyoruz. Şimdi tekrardan kırk, kırk altı otuz dörde gideceğiz. Köpek balığı hep dikkatimi dağıtıyor. kırk altı. Sinyal yok diyor. Kırmızı yanıyor. kırk altı otuz dört. otuz dört. Evet. Yeni bir sinyal aldı. bin dokuz yüz iki metrede. Dümdüz gitmemiz gerekiyor. O zaman bunları böyle bir çevirelim. Artık. Evet. Yavaş yavaş oraya doğru hareket ederken ben de eşyaları üretme aşamasına geçerim. Az bir tane bulduk galiba. Kafa lambasıydı o da. Buradan, aa, buradan yapabiliyormuşum. Çok güzel. Hareket ediyor muyum? Evet, yaklaşmaya başladım. Da orası kenarı çarpabilir mi geminin? Çarpacak, çarpacak, çarpacak. Dönmesin gemi. Dönerse toplama sistemleri çok işe yaramayabilir. Evet, kurtardık ucundan. Güzel. Hızlıca bunları da bir toplayalım. Envanterimizde ne var ne yok. Bu blueprint denen tarif kağıtlarını aldığımız zaman bunları masaya koymuyoruz. Bir kere aldığımız anda envanterimizi öğrenmiş oluyoruz zaten. Burada çıktı zaten headlight diye kafa lambası. Yani bu kağıdı şey atabilirim artık kağıdı. Gereksiz, anlamı yok benim için. Hemen biz bunu atalım.
Şuraya da gelmişken bir tamir edelim. Malzememiz zaten vardı. Toplamıştık üstünde. Şimdi bunun için kafa lambası için bize ne gerekiyor? Ona hızlıca bir bakalım. Batarya gerekiyor bir tane. Bu arada ben şu tarifleri koyayım, değil mi? Yani burada böyle duracağına. Eğer yoksa bu tariflerden coconut chicken. Yok. Şuraya da koyabiliyorum aslında. Yani buraya tarifleri de buraya yazabiliyorum ama gerek var mı ya? Buraya koyayım. Tek bir düzen gitsin hadi. Buradan okuması daha kolay olur. Evet. Şimdi bize bir tane batarya lazım. Batarya üretmek için ne gerekiyor? Bakalım buradan hemen. Bir tane bakır lazım. Diğer malzemelerim var. Bir tane bakırımı aldım. Direkt bataryamı ürettim. Şimdi inşa etme tezgahımıza gidelim. Craft tezgahımıza. Bataryam var benim. Bataryayı araştırmam lazımmış. Ha. Hmm. Hemen bir tane daha batarya üreteceğim o zaman. Ama plastik gerekecek. Burada nerede gözüküyor bu arada şey? Burada gözüküyor. Bir tane daha ip lazım. İpi nereye koydum ben? Tahtalar, lifler, ıvır zıvırlar, taş, plastik, boş, boş, ip. Bir tane ip, bir tane de batarya lazım. Batarya için tekrardan bakacağım. Plastiğimiz yokmuş. Burada mı? Nereye koymuşum ben plastikleri? Hemen şöyle yapalım. Bir tane batarya üretelim. Geri kalanı koyalım. Yine plastik <laughs> istiyor. Aa, bir dakika, pardon. Tamam, batarya üretebildim. Şey, kafa lambasını üretebildim. Böyle kullanamıyorum. Bunu envanterime giymem lazım. Kapatın da biraz daha karanlık olsun. Bu şekilde ışık yapacağız. Her büyük ihtimal karanlık bir yere gideceğiz. Orada kullanmamız için adım adım gösteriyor bize. Bu zaten oksijen şişemizdi bizim. Su altında daha uzun nefes almamızı sağlıyordu. İlerliyor muyum? Evet, malzemeler yaklaştığına göre ilerliyorum. Oraya kadar gidelim. Ee, ilk yerimizi keşfettik. O ikinci yerimiz kırk altı otuz dörttü. Tekrar bir teyit ediyorum. Evet, bin altı yüz metre, üç yüz metre ilerledik. Bu biraz vakit alacak. Ben de o arada herhalde malzeme falan toplarım. Şuraya da birkaç tane düzen kurarım. Çiçeklerim zaten buradaydı. Ee, tarla yapmaya başlayacağım. Malzeme üreteyim. Patates falan üreteyim. Bol bol yemek yapayım. Çünkü şuradaki şeylerle falan çok uğraşacağım. Birden fazla tarla yapmayı planlıyorum. Daha fazla malzeme üreteyim diye. Tarlaları yaptıktan sonra görüşürüz herhalde arkadaşlar. Hoşçakalın şimdilik. Evet, şimdi hızlıca küçük tarlalarımı ürettim. Her biri üç tane patates sığabiliyor. üç tane patates koydum, bana altı tane patates olarak geri veriyor. Yani her birine iki kat geliyor. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört, yirmi yedi, otuz. Yani on tane tarlam var toplam. altmış, otuz patates ekeceğim, altmış patates geri alacağım. Ya patatesim var mı tabii onu bilmiyorum. Patatesim hiç yok galiba. Malzemeleri toplayalım. Toplayabildiğimiz kadarını.
Evet, patates hiç yok. Tamam, ben oraya zaten şimdi bir tane daha şişe yapacağım. Bir, bir iki tane su arıtma şeyi yapacağım ki bunları sulamak için onları kullanacağım. Onları da yapayım, onları da gösteririm herhalde şimdi. Arkadaşlar bu arada o mavi doğru giderken yeşil bir işaret daha çıktı. Yeşil adalar. Burada da gerekli malzemeler var. İlk başta ben yeşil adaya gideceğim. Ondan sonra mavi adaya giderim. Evet, şöyle döndürsem yeterli olur herhalde. Sıkıcı aşamaları göstermeyeceğim tabii yolculuğu. Adaya ulaştıktan sonra görüşürüz. Ara ara böyle kontrol ediyorum hani yaklaştım mı, yanlış yöne mi gidiyorum diye. Doğru gidiyoruz ama şu koordinata gitmeyeceğim dediğim gibi yeşil adada buluşacağız. Evet, bu arada üretime başladım. Patateslerim ve soğanlarım olmaya başladı. Geçici olarak soğan üretiyorum tabii. Normalde patates ağırlıklı üreteceğim. Ama patateslerim neredeyse hiç olmadığı için şu anda böyle üretiyorum. İki tane şey yapmamın sebebi birinde full temiz su tutuyorum. Diğeriyle de boşalttığım şeyleri dolduruyorum. Bu kadar çok olmasının sebebi ani durumda hani gecikirse acil olarak onları kullanmak amacıyla. Yine bir yerlere yiyor. Balık. Yesin, önemli değil. Çapraz yaptım buralara artık. Niye diye sorarsanız her seferinde tek bir blok yediği için kare yapınca daha büyük bir alan gidiyor ama çapraz yapınca daha küçük alan gidiyor. Hem malzemeden tasarruf ki ihtiyacımız yok fazla malzemeye. Hem de daha kolay oluyor. Hani üzerindeki şeyleri yıkmıyor. Biraz kurnazlık oluyor ama yani sonsuz sayıda köpek balığı var sonuçta, öldürdük mü bir daha geliyor. O yüzden ben de kendi kurnazlığımı yapıyorum. Bunda ahlaki değerleri fazla umursamamış oldum yani. Bu varillerden patates çıkıyor. Onları almaya çalışıyorum genelde. Patates üretimimi hızlandırmak istiyorum. üç yüz metre artık görünmeye başlayabilir. Evet, ada devasa olarak görünmeye başladı. Güzel, yaklaşıyoruz. Şimdi depolayacağımız malzemeleri depolamaya başlayalım. Yanlış depo. Güzel. Liflerimizi atalım. Şunları üretmeye devam edelim. Yosunlarımız üretilsin.
Evet, taşlarımızı buraya koyuyorduk. Plastikler. Aşağıda daha yer varmış. Böyle yapalım. Bunların üzerine ben biraz da birer tane tabela yapacağım işte. Hani neyin ne olduğu belli olsun hızlı bulmak için. Şimdi değil tabii. Daha sonra uğraşacağım onlarla. Düzenleme yaparken, inşa ederken. Evet, gitgide yaklaşmaya başladık. Ekranın sol tarafında zaten, yani artık ortasında gözükmeye başladı da sol tarafında daha çok gözüküyor. Biraz şöyle mi yapsam? Sanki böyle bir tık da böyle gitsem iyi olur gibi. Evet, rüzgarda avantajını kullanalım. Şöyle yapalım. Bu çok sağa bakıyormuş. Şöyle yapsak. üç yüz metre, iki yüz doksan dokuz metre. Evet, yaklaşıyorum. Hatta birazcık kolaylık sağlayalım gemimize, değil mi? Arayüzümüzü açalım. Hulumuzu. Hul deniyor buna. Evet, artık patlayıcı yapmaya başlayacağım. Yeşil Adaya gelmemin sebebini anlayacaksınız zaten. Yeşil Adanın dibinde küçük balıklar var. Bu balıklardan patlayıcı böyle tozu gibi bir şey çıkıyor. Bununla ağ fırlatıcı, yani daha doğrusu ağ fırlatıcı yapınca ağ yapmanız lazım. O ağları üretmek için kullanılıyor bu şey. Onu yapınca da hayvan yakalayabiliyorsunuz. Hayvanları işte burada besleyebiliyorsunuz, büyütebiliyorsunuz. Onlar da size işte tüy, et, süt, yumurta, her türlü şeyin tedariğini sağlıyor. Yani gitgide gelişiyoruz açıkçası. Biraz daha yanaşayım, durayım artık burada. Tamam. Geri kalanı götürür zaten beni. beş saniye daha gidelim. beş, dört, üç, iki, bir. Şuraya küçük pencere yapsam aslında yanaştığım yeri görebilirmişim. Bir yere kadar daha çekebiliyorum ama çok fazla değil. Evet, limiti var yani. Çünkü şey tutuyor, çapa tutuyor. Şunları da hala hazırda burası üretirken koyayım. Bitkilerim ne alemde? Suladım değil mi ben bunları? Evet, sulamışım. Olmaya başlamış. Yavaş yavaş daha olacak. Hemen bu yapışkanları koyalım. Envanterimize gereksiz şeyleri boşaltalım. Şu kancalar kalsın. Lazım olabilir. Evet. Şey var. Şişemiz var. Paletimiz var. Dalışa başlayalım. Gereksiz malzemeleri toplama aşamasını göstermeyeceğim. Hani metal cartçurt için. Ha, yeni bir şey buldum burada. Bu kazılıyormuş. Kazalım bakalım. Gümüş algea. Ne işe yarıyor bilmiyorum. Galiba yemekte kullanıyorum ben bunu. Şu köpek balığı bana biraz problem oluşturacak. Benim bunu öldürmem lazım bir an önce. Yani sıkıştı. Yani kafayı yedi, hızlı hareket edemiyor. Bu da benim avantajım. Peşinden ayrılmayacağım ben bunun. <laughs> Ağzını gördük. <laughs> Hadi gel artık, gel artık, gel artık. Ölecek yani, elbet ölecek. Başka yolu yok bunun. Yakaladım. O dediğim balığı gördük. Bu balık çok yaklaşırsanız patlıyor. O yüzden bunu okla öldürmek zorundayım. beş altı tane ok harcamak zorundayım. Her birini tutturdum varsayarsak. Evet, bir, yedi, yedi. Patlarsam malzemeleri alamıyorum bu arada. O yüzden. Aa, öldü. Öldü. Hemen bir nefes alalım. Toplamaya başlayalım. Poison Puffer mıydı bu? Evet. Poison Puffer balığın adı. Zehir püskürten gibi bir anlama geliyor. Bunu kafama giyebiliyorum. Aa, oksijen tüpü gitti onu giyince. Göstereyim diye gö- şey yaptım ama. Böyle yapışkan bone gibi oluyor ama hani. Bir de yemeklerde kullanabiliyorum sanırım ben bunu. Şöyle yapalım. Evet. Bunlardan toplayacağım. O yapışkanlarla ağ fırlatma mekanizmasını kuracağım. Onları da şeyde kullanacağız zaten. Hayvan yakalarken onları da göstermiş olacağım. Çeşit çeşit keçi gibi hayvanlar falan var. Deve gibi, şey, deve diyorum, lama gibi, keçi gibi hayvanlar var. Güzel şeyler var. Şekila koşuyor. Keçi bu. Bunun sütünü sağıyoruz. Dediğim gibi bunları yakalamak için o malzemeye ihtiyacım olacak. Onun şeyini açayım, tarifini açayım, onu göstermiş olayım ne yapmam gerektiğini. Şimdi buradan göstereyim ben. Net Launcher denen bir şey var. Ağ fırlatıcı. Bu ağ fırlatıcı üretirim ama bu malzeme kullanması gerekiyor. Ne gibi malzeme? Ağ gibi malzeme var. Neredeydi o? Mühimmat kısmı var mı burada? Ama burada daha çıkmamış, açılmamış hatta kilidi. Bunlar hmm, patlayıcı toz oldu zaten, bunlar üretti. Bunun kilidini açayım. O zaman demek istediğimi çok iyi anlayacaksınız. Koydum buraya, kilidini açtım. Artık A açabildim A'yı. Yeterli malzemem yok. Bu arada benim korkuluk yapmam gerekiyor çünkü bunlar yiyor ürünlerimi. Bunların gelmemesi için korkuluk yapmam lazım. Neyse. Nereye çıktı? Evet. Direkt fırlatıcı yanına çıktı. Bir tane yapayım hatta. Hatta ben size bir şey söyleyeyim mi? Hiç videoyu bölmeyeyim. Bir tanesini yakalamaya çalışayım. İnşallah boşa kaçırmam çünkü çok pahalı. Hani zor üretimi. Boşa kaçırırsam yandık. Evet, bir tane matımız var. Ee, şimdi plastik ve vida lazım bize.
Plastik, plastik, plastik kaç tane lazım? İki tane daha lazım. Envanterimde iki tane varmış. Evet, plastiği yaptım. Hurda lazım iki tane. Onu aldım. İki tane de vida. Hazırda vardır. Evet varmış. Yedi tane varmış. Evet. Bunu buraya koyalım. Direkt mühimmatını kendi doldurdu. Ama şimdi biz bunu yapacağız da. Bu hayvanlar sonuçta bir yerde yaşaması lazım. Yoksa kendi başına kaptırır giderler. Hemen hızlıca bir inşaat aşamasına gireceğiz. Mecbur gireceğiz. Şöyle söyleyeyim, buna gerek yok. Direkt düz geçelim, kapı mapı üstünden atlayabiliyoruz zaten. Hayvanlar atlamasın yeterli olan o zaten. Bunu koyalım. Şimdi bunu yaptık. Hı. Keçimizi yakalayalım bakalım. Köpek balığı gelmeden. İnşallah kaçırmam çünkü biraz garip. Çatal koymuş bu arada nişan alma yerine. Of. Çok korktum. Çok korktum. Böyle göstereyim hatta, ekran görüntüsü olur bana da. Hı hı. Güzel oldu. Ama bunun beslenmesi için buraya ot mot koymam lazım. Yoksa malzeme ürettirmeyecek bana. Sağma işareti var, hatırlar mısınız? Oyunun en başında bu vardı. Hemen kovamızı yapalım. Biz bunu bir sağalım. Ve artık bir kova sütümüz var. Bunu yemeklerde kullanabiliyorsunuz. Direkt içebiliyorsunuz. Ben direkt içmeyi tercih ettim. Bir daha olduğunda bir daha sağacağım ben bunu. Şimdilik bu geçici olarak buraya atıyorum bu malzemeyi. Dediğim gibi bu bölümü burada bırakalım. Daha sonra adanın üzerinde farklı hayvanlar varsa onları da yakalamak için bu barutumsu şeyden yapmam lazım. O balıklardan arayacağım. Büyük ihtimal yok ama deneyeceğim şansımı. Onları yakalarız. Büyük adamımızı keşfederiz. Yeni öğrenebileceğimiz bir şeyler varsa onları öğreniriz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.